Vatandaş evde kaldı, balkon çiçeklerine rağbet arttı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında yapılan evde kal çağrıları vatandaşlardan karşılık buldu. Hal böyle olunca yeni hobiler edinildi. Balkonda çiçek yetiştirmek kazanılan hobiler arasındaki yerini aldı.
Koronavirüsü yüzünden biliyorsunuz e, Kütahya'mız evde kal çağrısına uyarak herkes evde vaktini geçiriyor. E, bu sebeple de insanlar farklı farklı uğraşlar arıyor kendilerine. En büyük e, ve zevkli uğraşlardan bir tanesi de çiçek yetiştirmek. E, bu konuda da sürekli hani telefonun olsun veya gelen müşterilerimiz olsun, çıkabilen, dışarıya çıkabilen müşterilerimiz olsun, e, çiçek çeşitlerini soruyor, e, bilgi almaya çalışıyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Özellikle mevsim çiçekleri rağbet görüyor, esnaf hareketlilikten memnun.
Özellikle mevsim çiçeklerinde kalenşiyo, kasımpatı, e, spatulium, açele dediğimiz çiçekler var. Bunlardan daha çok talep gördüğümüz çiçekler var. E, şu an birazcık daha tabii e, piyasalar doğal olarak e, hareketsiz ama bu dönemde bir nebze de olsa işlerimiz birazcık daha hareket kazanıyor bu sayede diyelim.
Çiçek yetiştirirken sulama ve gün ışığı önemli.
Çiçek bakımı aslında çok kolaydır. Çiçek bakımının sadece en büyük özelliği mevsimsel çiçeklerin e, sulaması ve gün ışığı dediğimiz e, faktörlere dikkat edilmesi gerekiyor. Fazla bir şey istemez. Özellikle internetten de tabii bakımları araştırılıyor. Tek tek hani ısı derecesidir, e, sulama şekilleri tek tek bakılarak yapılıyor ama tabii genelinde de bize soruluyor. Biz de bu konuda elimizden geldiği şekilde bilgi vermeye çalışıyoruz.
Peki hangi çiçeğin bakımı nasıl yapılmalı?
Şöyle Cinderella dediğimiz bir çiçeğimiz var. Bu Cinderella çiçeğimiz normal e, haftada bir sefer su ister, gün ışığı gerekiyor. Fazla bir şey istemez. Kalenşiyo dediğimiz yine yaz kış açan, sürekli açan bir çiçeğimiz var. Bu da yaz kış açar. Bu da fazla bir şey istemez. Yani sulama olarak haftada bir sefer düzenli su, başka bir şey istemez. E, açelya dediğimiz günlük çok su tüketen bir çiçeğimiz var. Bunun tabii büyükleri küçükleri de mevcut. Açelyalarımız genelinde aşırı su tüketir. Yani iki günde üç günde bir su ister. Başka bir şey istemez.